Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nur ve bugün arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar bu bölüm facecam olmayacak, o da müsait değil çünkü. Benim de <laughs> saçım başım darmadağın. Ee, o yüzden facecam yok. Bu bölüm ne yapacağız arkadaşlar? Ee, ne yapacağız söyleyeyim hemen. Ee, biraz gece oluyormuş, bir yatalım. Ee, kitaplık büyü basacağız. Yani eşyalarımıza. Biraz level kasabiliriz. İneklerin birazını katlederiz. Nether'da bir dahaki bölüm Nether'da e, bir şey bulacağım. Siz söyleyin. E, şu talla olmuş mu? Biraz olmuş. E, Nether'da kule bulacağız. Blaze keseceğiz. Biliyorsunuz oyunu bitirmek için Blaze'e ihtiyaç var. O yanlışlıkla patatesi de orada şey yaptık. Şunları alalım. Şöyle dikelim. Şuraya gene koyulmuyor arkadaşlar, anlamadım. Oraya niye koyulmuyor anlamadım. Şu inekleri bir çiftleştirelim. Bir arkadaş yorum yazmış. Eğer halı e, halı koyarsan rahat girebilirsin diye. İneklerin birazını katledeceğim az sonra. Tamam. İnekler çoğalıyor. Tavuk da geliyor hemen. Ee, şeker kamışı. Evet, ineklerin birazını katledelim. Bir katliama ortak olalım. Lan gir, çıkma. Ha. Şöyle birazını katledelim. Şöyle birazını katlediyoruz. Tamam, bu kadar katliam yeter. Bunlar da kalsın. Bakayım dokuz derimiz var. Şunları da atayım pişsin. E, haşlanmış patatesimiz var bizim, güzel. Derimiz var. Şeker kamışı da var. Biraz kitap yapalım. Şöyle. Şöyle. Biraz daha kitap yapalım. Tamam. Şöyle.
Şöyle koyalım. Evet, şeker kamışı lazım. Ee, biraz da odun keselim bu bölüm. Biraz ağaçlara girişelim. Tavuğun yumurtasını alayım. Şöyle biraz gezelim. Ee, şuradaki ağaçlara girişeceğim. Buradaki. Şu ağacımızı görelim ne kadar olduğunu. Onun haricinde arkadaşlar bundan sonra videolar biraz hızlanacak. Yani daha fazla video atacağım. Bilgisayar bana kalıyor evde çünkü. Ee, o yüzden bilgisayar bende olacağı için daha çok video çekeceğim. Yani hızla videolara başlayacağız. LoL videoları çekmeyi düşünüyorum. Kafamda öyle bir plan var. Hani LoL videosu çekme ihtimalim yüksek. Bu bölüm biraz da şeker kamışı arayalım. Tamam, bu kadar odun yeter mi? Biraz daha keselim. Odun her zaman lazım oluyor biliyorsunuz. Tamam. Bunu da kestik mi? Tamam. Şu ağacı dikelim şuraya. Ağaç düştüyse aynen. Şu kestiklerimizi dikelim. Buralar ağaçlansın. Şunu da şuraya dikelim. Güzel yumurta alıyor. Aslında bu bölüm tavuk çiftliği de yapabilir, şey, tavuk çiftliği de yapabiliriz belki. Olabilir. Neden olmasın? Şu köpeği bir türlü kaldıramıyor. Şu acaba şey eliyle denesem. Yok, kalkmıyor. Bir oyunda bir bug var galiba. Anlamadım. Şimdi biraz kitaplık yapalım. Tamam, iki kitaplık oldu. Onu hemen koyalım büyü masasına. Burayı kitaplıkla dolduracağız. Şöyle kitaplıkla dolduracağız. Yayın var benim, okum var mı? Okum varmış. Yanımıza alalım. Ee, Aslında bu bölüm bir e, şey de yapabiliriz. Deriyle şey de kalsın şurada. Bu bölüm bir alt kat, zemin kat yapabiliriz. Bence neden olmasın. Güzel olur. O zaman bir girişelim zemin kata. Haşlanmış patatesden yiyelim be. Zemin katta nereden olsun biliyor musunuz? Zemin katta buradan olsun. Bir sandık odası yapalım. Şu meşaleyi alalım da. Heh. Kömür çıkmışken de alalım şunları. Kömür lazım oluyor hep. Zemin katı halledelim. Hem X P de kasalım. Tamam. Şimdi buraları kazalım. Şurayı kapatalım. Buradan böyle aşağı ineceğiz. Zemin kat olacak. Kafamda öyle bir plan var yani. Biraz odun da kesmemiz lazım. Sandık odası yaparız buraya. Sandıkları koyarız. Şöyle kıralım şunları da. Böyle burayı Burayı odunla kaplamamız lazım. Odun yeterince var. Tamam. İlk önce şuraları odunla kaplayalım. Şöyle basamakları yapalım. Tek tek. Aa, yanlış yaptık. Şurayı da kıralım. Yanlış koyduk gene. Ha, şimdi buraları odunla yapalım. Sandık odası. Böyle burada sandıklarımız olsun. Sandıkları ayarlayalım. Tamam. Şimdi şöyle. Şöyle. Ee, yapalım. Biraz ışıklandıracağım şuraya. Aa, ama ışığı kıracağız. Tamam, şuraya koyalım şimdilik. Şöyle kırıyoruz. Lapis lazuli bulduk. Onları da alalım. Tamam. Şöyle koyalım. Şöyle bir zemin katımızı hallediyoruz. Tamam, buralar kaldı. Buraları da hemen halledelim.
Şunu alalım şöyle. İneklerin de möyleme sesi çok geliyor ya. Onu şimdi fark ettim. Zeminini de tahtadan yapacağım. Tamam. Şimdilik zemin kaldı. Zemini de yaptık mı tamamdır. Yani küçük bir oda oldu ama zamanla genişleteceğiz buraya. Şimdilik böyle kalsın. İskelet sesi geliyor bir yerden. Maden falan var acaba buranın aşağısında falan. Olabilir mi? Olabilir. Hemen şöyle kapatalım. Tamam. Şunu da şuraya koyalım. Şöyle ışıklansın. Ha, şurası mı kaldı bir? Tamam, tam yetti. Şuralar da kalmış ama oraları da tamam hallederiz bir ara. Bir yatalım. Akşam olmuş. Burası büyü odasıydı. Hep karıştırıyorum. Şöyle bir yatalım. Evet. İskelet yanma sesi geliyor. Şimdi ee, bizde yeterince a, aş, biraz daha alalım odun. Şöyle yarım odun daha alalım. Şöyle sandıkları taşıyacağız. İlk önce sandıkları taşıyayım. Ben bunları niye aldıysam. Ee, odunlar nerede kaldı? Ha.
Şimdilik şunları atalım. Aşağıya koyalım. Şimdi buraya blokları koyacağım. Bu chest blok chest'i olsun. Tamam. Bu chest zırh olsun. Zırh ve ee, zırh, alet edevat. Ee, tamam. Tarlamız da büyümeye devam ediyor. Şu sandığı alabilirsek. Sandığı al artık. Hah. Buraya elmasları koyarız. Blokları şuraya koyarız. Yünleri falan. Elma orada ne işi var onu alalım. Ee, blokları şuraya koyarız demiştik. Blokları koyduk. Ee, başka altın parçalarını koyduk. Lapis lazuli'yi koyalım. Şu kazmayı koy kazmayı koyalım. Bu da burada kalsın şimdilik. Şimdi biraz daha alalım. Yemek için de ayrı bir chest yapabiliriz. Aşağıya bir crafting table yapalım. Lazım oluyor. Şunun ortasına bir crafting table. Ha, varmış crafting table'ımız. Tamam, koyduk. Bir sandık yapalım. O sandığı da şuraya koyalım. Buraya da şu redstone'ları şuraya koyduk. E, blokları şuraya koyduk. Buraya da zırhları koyalım. A, zırhlar yok. Zırhlar şurada kalacak. Buraya da yemekleri koyalım. Şunu koy. Şunu koy. Deriyi koy. Yumurtayı koy. Ivır zıvır chest'i de yapmam lazım. Bakalım, düzenliyoruz yavaş yavaş. Bir sandık daha yapalım.
Buraya yemekleri koyuyoruz. Blokları şuraya koyuyoruz. Alet edevata şunu koyalım, şunu koyalım, şunu koyalım, şunu koyalım. Bunu koyalım. Taş kazmayı koyalım. Şunlar, şunları koyalım. Şu çitleri koyalım, şunu koyalım. Bloğu koyalım. Ivır zıvır chest'i de yapacağım. altmış dört de C D'miz varmış bu arada. Onları da şuraya koyalım. Kemikleri koyalım. Ee, alet edevata şunu koyalım. Ivır zıvır aslında şuraya bir ıvır zıvır chest yapayım. Şu, o, şu, şuraya. Blok buraya. Bloklar buraya. Ivır zıvır chest'e. Şu, şu, şu. Şu, şu karpuz tohumunu şuraya atalım. Saati şuraya koyalım. Hmm, okları buraya koyalım. Kapı ıvır zıvıra koyalım. Ad etiketini şunu da şu ad etiketini falan da oraya koyacağım. Şu kitabı şuraya koyalım. Çubuklar şurada dursun. Tamam. Öbür chest'i de aldık mı tamamdır. Şimdi blokları koyarak başlayalım. Şu camlar şu. Ha. E, deriyi, buğdayı buraya koyalım. Şeker kamışlarını buraya koyalım. Ivır zıvıra şunları koyacağım. Ivır zıvır bunlar. Şu baltayı, çapayı şuraya koyalım. Yayı buraya koyalım. Zümrütü buraya koyalım. Şunu ıvır zıvıra koyalım. Şunu şuraya, şunu şuraya. Bu crafting table'ı da buraya koyalım, süs olsun. Su kovasını da buraya koyalım şimdilik. Ağaçları da dikeriz, alalım. Tamam, bir düzen yaptık sayılır. Burası boş kaldı. Şöyle yapacağım buraya da. Pişmiş et. Güzel. Benim kömürüm vardı aşağıda sanki. Onları bir koyalım. Evet, altmış üç kömür var. Onları bir fırına koyalım. Fırında kalsın. Yemeğim de bol. Şunu fırına koyalım. Bir bakalım şeker kamışları. İnekler burada zaten bir sürü. Şeker kamışları büyümüş mü? Yavaştan büyümüş. Biraz daha kitap yapabilirsek güzel olur.
Kartlaştırma yerlerine.
Tamam. Yere düşenleri alalım. Şeker kamışlarımız da büyümüş. Şu ağaçları da ekelim bir yere. Şuralara ekelim. Tamam. Bir acıkmışız. Bir biftek yiyelim. Şimdi deriyi alalım. Bir kitap yapalım. Deriler şu chest'teydi. Şimdi bayağı bir kağıt yapalım. Tamam, bayağı bir kağıt yaptık. Şöyle dokuz tane de kitap yaptık. Şu huş odunundan da bir kitaplık yapalım. üç kitaplık daha yaptık. Güzel. Yavaştan genişletiyoruz büyü masasına. Yani bunlarla uğraştık. Video dışında da uğraşacağım. Şeker kamışı falan arayacağım. Ee, şunları hemen koyalım. Bakayım şimdi kaç oluyor? on oluyor verimlilik. Lapis lazuli lazım tabi. Lapis lazuli bize var mıydı? Ona bir bakacağım. Lapis lazuli olması lazımdı. Evet, bayağı var. Ee, kaç dakika olmuş bakalım. yirmi dört dakika olmuş arkadaşlar. Son olarak şu tarlaya bakalım. Tarlada büyüyenleri alalım. Tarlada büyüyenleri aldık. Havuç da ekelim az.
İyi, bayağı olmuş patates falan. Havuç da ekelim şöyle. Buralara ekilmiyor, niye anlamadım. Onu yorumlarda belirtirsiniz. Hemen e, yemek chest'ine koyalım. Bayağı bir patatesimiz olmuş. Zehirli patates. Bunu da ıvır zıvıra atayım. Şunu alalım. Ee, inekleri bir çiftleştirebiliyorsak çiftleştirelim. Tamam, birazdan çiftleştirdik. Arkadaşlar bölümü de burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.